Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. MSÜ videolarımız hız kesmeden devam ediyor ve şu an 6. videodayız arkadaşlar. Yani MSÜ videoları sizler için çok önemli arkadaşlar. Yani bu videolar sayesinde ben full yapacağınıza gerçekten gönülden inanıyorum. Hemen şimdi ilk sorumuza geçelim arkadaşlar. İlk sorumuzda görüyorsunuz, bakın tepede bir şekil var. Bize neyi soruyor? İki tane bir şekil vermiş arkadaşlar. Demiş ki yeri göstermiş. Bakınız bu şekil demiş Ege'de, bu şekil demiş Karadeniz'de yaygın. Her iki bölgede birbirinden farklı vadi tiplerinin oluşması bölgelerin aşağıdaki hangisi bakımdan farklı olmasından kaynaklıdır? Şimdi arkadaşlar bu vadimizin ismi hemen yazalım, Çentik ya da diğer ismiyle Kertik Vadidir. Bu da tabanlı vadi veyahut geniş tabanlı vadi diye geçer. Yani geniş tabanlı vadi biraz da eğimin az olduğu yerlerde görülür arkadaşlar. Çentik vadi ise eğimin fazla olduğu yerlerde. Şimdi mesela çentik vadilerde dağ şekilleri bu şekilken geniş tabanlı vadilerde ise dağ sıraları bu şekildedir. Horst Graben şekildedir arkadaşlar. Yani burada vadi tiplerinin farklı olmasının temel sebebi arkadaşlar burada bulunan arazi şartlarıdır. Yani araziye göre bakacaksın, düşüneceksin. İşte bak, yağış miktarı alakası yok. Arazi eğimi olabilir, bekle. Kayaç türleri yok. Akarsu rejimi değil arkadaşlar. Bu akarsu rejimi iklimle alakalı. Doğal bitki örtüsü değil. Ya bu da neyle? İklimle alakalı. Şimdi arazi neymiş? Yani araziyle alakalı bir şey. Ya burada eğim fazla, burada eğim az dedik zaten. Bu neyle ilgili? Araziyle ilgili arkadaşlar. Evet. Devam edelim ikinci sorumuza. Ne diyor ikinci soru? Doğal afetler arkadaşlar. Güçlü hortumların oluştuğu bir bölgede durumların hangilerinin yaşanması beklenir? Ağaçların demiş. Ha, bu arada arkadaşlar güçlü hortumlar dediğimiz nasıl bir olaydır? Meteorolojik bir olaydır. Ya da şöyle diyeyim, klimatik bir afettir diyebilirsiniz, tamam mı? Yani bir hava olayı, havada gerçekleşen bir olay. Havada gerçekleştiği için ağaçlar devrilir mi arkadaşlar? Bu güçlü rüzgar demek. Evet, devrilir. Tsunami oluşması. Tsunami oluşur mu ya? Tsunami arkadaşlar jeolojik kökenlidir. Yani tsunami depremden sonra volkan patlaması ve denizde meydana gelen heyelanlardan sonra oluşur arkadaşlar. Beşeri yapıların zarar görmesi, evet, seralar vesaire varsa arkadaşlar, yani yaptısı evler vesaire zarar görür. Burada doğru cevabımız ne olur? 1 ve 3 olur arkadaşlar. Evet, C seçeneği. B'yi işaretliyorduk neredeyse. Ha, devam. Üçüncü soruya gelelim şöyle. Üçüncü soruda yerleşme ile alakalı. Yine nüfus yerleşme. Ne diyor? Yukarıdaki şemada 1 ve 2 numaralı alana aşağıdakilerin hangisinde verilenler yazılmalıdır demiş arkadaşlar. Bunu daha önceki soru tahmin videolarımda hiç koymadım arkadaşlar. Yani belki gelir diye, belki bu seviyede bu şekilde sorar diye koydum. Çünkü tabloları ÖSYM soruyor arkadaşlar. Bu tarz tabloları sizler de geçmiş yıllardaki sorulara bakacak olursanız zaten anlarsınız arkadaşlar ne demek istediğimi. Şimdi ne diyor? Yerleşme. Yerleşmenin dağılışını etkileyen doğal faktörler. Bak görüyor musun? Doğal diyor. Yani insan etkisi olmayan bir şey arkadaşlar. Tabii ki ilk yerleştireceğim şey iklim. Tamam, buraya 1 ve 2 toprak demiş. Aynen. Yukarıdaki şemada 1 ve 2 numaralı alana aşağıda hangisi yazılmalıdır? Yani buraya ben doğal bir şey yazmam lazım. Yani doğal bir şeyler yazmam lazım. Şimdi tarım doğal mıdır arkadaşlar? Tarım yazabilir miyim? Yazamam. Yani tarım, hayvancılık yazamam. Bunlar nedir? İkisi de beşeri bir olaydır. Yani burada işi kimin yaptığına bakın. Yani tarımı kim yapar? İnsan yapar arkadaşlar. Sanayiyi kim yapar? İnsan yapar. Ulaşımı kim yapar? İnsan yapar. O yüzden bunlar gitti. Yer şekillerini insan yapabilir mi arkadaşlar? Yapamaz. Su kaynaklarını insan yapabilir mi? Yapamaz. Yani insan suyu üretemez arkadaşlar. Tamam, cevabı buldum. Tamam, bulduk. Şimdi bakalım. Akarsular, evet akarsular. Lakin barajı kim yapıyor? Beşeri faktör. Yani insanlar yapıyor. Yani şu olurken bu olmuyor. Ormancılık ve avcılık. Tamam, ormancılık faaliyeti diyor. Bak orman demiyor bak. Orman doğal bir olay karşımıza çıkabilir. Ormancılık yani bundan yararlanma arkadaşlar. Bunlar da olmuyor. Burada doğru cevap ne çıkıyor zaten? C seçeneği karşımıza çıkıyor. Ha, doğru cevap C. Gelelim dördüncü sorumuza. Gel dördüncü soru. Evet arkadaşlar, yine bölge kavramıyla alakalı bir dünya haritası verilmiş bizlere. Dünyada çeşitli özelliklere göre bölgeler oluşturulduğunda haritada numaralanan alanların hangisi aşağıda belirtilen bölgede yer almaz? Şimdi bir numara. Şimdi burada bayağı bilgi bilmeniz gerekiyor. İşte bir numaranın bulunduğu bölge arkadaşlar neresidir? Akdeniz'dir. Akdeniz iklim bölgesi içerisinde bir numara olan turizm bölgesi diyebilir misiniz? Evet arkadaşlar, diyebilirsiniz. İşte bu. İki numaralı olan Orta Asya'da yer alıyor. Şimdi Orta Asya'da yer aldığı için burası mesela arkadaşlar kurak bölge ifadesini kullanabilirsiniz. Yağışın az olduğu bölge ifadesini kullanabilirsiniz bu alana. Artı bizim seçenekte ne demiş? Türk Dünyası bölgesi. Orta Asya'dan Türkler gelmedim, göç etmedim. Evet, kullanabilirsiniz. Türk Dünyası bölgesi. Doğru. 3 numaralı olan dağlık engebeli. Şimdi bakın 3 numaralı bölgede Himalaya dağları ya da hani daha ileri gidersen Tibet platosu yer alır arkadaşlar. Yani dağlık ve engebeli bir bölgedir. Doğru. 4 numaralı. Bak şimdi burası biraz bilgiye geliyor. Bilgiye kaçıyor. Neden? Çünkü arkadaşlar 4'ün bulunduğu bölgede Güney Afrika Cumhuriyeti yer alıyor. Tamam, Güney Afrika Cumhuriyeti. Şimdi burada mesela Ayrıyetten şöyle diyeyim, Akdeniz iklimi de görülüyor. Şimdi bu adam buraya turizm bölgesi dese veya turunçgil tarım bölgesi dese, Terra Rossa toprak orman, Terra Rossa toprak bölgesi dese ya da Maki bölgesi dese bak bu da olur. Şimdi sana ne demiş? Maden bölgesi demiş. Şimdi maden bölgesi yani sen burada elması bilmen lazım. İşte burada elmas madeni çıkıyor arkadaşlar. Burada kömür yatakları çıkıyor. Yani bu alan Afrika'nın yani en gelişmiş ülkesidir arkadaşlar. Ve burada zaten gelişmesindeki temel sebep elmas, kömür, platinyum madenleridir ve burası bir maden bölgesidir. Doğrudur. 5 numara olan yoğun nüfus bölge. Arkadaşlar burası her zaman söylüyorum Amazon havzası. Yani Amazon havzasında nüfus seyrektir. Yani seyrek nüfusun olmasının temel sebebi de bitki örtüsüdür. Bitki örtüsünü doğuran sonuç nedir? İklimdir arkadaşlar. Yani bu yanlış. Burada doğru cevap E seçeneği. Yani yoğun nüfusu değil, seyrek nüfuslu bir bölge olacak. Şimdi geldik 5. soru ve son sorumuza arkadaşlar. Son sorumuzda bize bir grafik karşılıyor. Bu grafik hemen bak şap diye anlarsın. Çünkü çok fazla karşısına çıkan grafiklerden birisi. Şimdi bak şöyle bak. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yağışlar azalmış. Yazlar nasıl geçmiş arkadaşlar? Kurak. Yazlara dikkat et. Yani sıcaklık artmış. Sıcaklık arttığı için şöyle yorumla. Hemen de ki bu iklim bir kuzey yarımkürede yazları kurak geçen bir yere ait. Kışlara bak. Ocak, Şubat, Aralık aylarında ne var arkadaşlar? Yağış var. Yağıştır. Lakin ne yağışa dikkat et. Sıfırın altında olmadığı için burada yağan şey yağmur. Tamam mı? Bak sıfırın altına düşmüyor. Bak sıfır burada. Sıfır veya sıfırın altına düşerse kar olur. Bak bunu da unutma. Tamam. Devam ediyorum. Bak grafikle alakalı. Kuzey yarımküre dedim. Sonra mesela dedi ki zaten bu grafikten hemen şunu da söyleyebilirsin. Bu nereye ait? Akdeniz iklimine ait olan bir grafik olduğunu zaten hemen çıkartacaksın burada. Tamam. Şimdi bakalım grafikte bilgilere göre ilgili hangilerine ulaşılamaz? Akdeniz iklimi özellikle görülür. Doğru. Ulaşabilirsin. En sıcak ayın ortalaması 25'ten fazladır. Şimdi en sıcak ay. Bu arada bunlar bak aylara göre ortalama yağış ve sıcaklık. Ortalama yağış şöyle baktım 20, en sıcak ayın ortalaması 20'den fazladır. Nedir bu? Temmuz ayı. Doğru değil mi? Evet doğru. Yıllık sıcaklık ortalaması 20 santigrat dereceden fazladır. Şimdi Akdeniz ikliminde arkadaşlar yıllık sıcaklık ortalaması 20 santigrat dereceden fazla mıdır ifadesi hatalıdır. Yani burada 20'nin az, yani 20 ve üzeri olan iklimlere biz sıcak iklim diyoruz. 20'nin altında olan ve işte yani kutup ve tundra harici olanlara ılıman iklim diyoruz. Dur bakın bu kalsın bir. Yağışların mevsimlere göre dağılımı düzensizdir. Evet, bir düzensizlik görüyorsunuz zaten. Kışlar yağışlı, yazlar kurak. Yıllık yağış miktarı 700 milimetreden fazladır. Zaten bak Ocak ayı 140. Topla. Aralık ayı yaklaşık olarak 150. Tamam mı? Ya da 160'tı. Toplam ne yaptı? 300. Şuraya koy 400. Şöyle 480. Şuradan da <clears throat> 100 koy işte 580. Bunları tamam topladığın zaman 700 milimetreden fazla çıkıyor. Ki zaten Akdeniz ikliminde yıllık yağış miktarı arkadaşlar 600 milimetre ile 1000 milimetre civarıdır. Tamam. Yani bu bilgiyi buradan da bulabilirsin. Yani sen kendin de çıkartabilirsin. Tamam. Bu da doğru. Burada yıllık sıcak ortalaması 20 santigrat dereceden fazladır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.